Hadi bakalım. Para harcama zamanı. Ne kadar da çirkin olduk bir anda. 303 kron. Kron taşı çıkar. Hadi bakalım. 6. deneme sanırım. Şu an. 3 tane alalım. Dur. Çok önemli bir şey unuttum. Ekstra bunları da kullanacağız tabii ki. Bunları da kullanacağız. Ama çok önemli bir şey de var. Önce gusül abdestini aldıralım büyücümüzün. Şöyle bir dalsın, çıksın. <clears throat> Kuru bir yerler kalmasın. 6. ya da 7. basışımız. Denememiz. Direkt buradan basabiliyor muyum? Baltamızı koyalım. Kron taşı kullan diyelim. Basıyoruz. Hop. Hadi oğlum. Çok bekletti ama ya. Geçecek sandım. Çekiçleri nasıl kullanacağım? Hiçbir fikrim yok. Çekici kullandığımı nereden anlayacağım? Ben çekici kullandığımı nereden anlayacağım? Ya düşerse leveli? Bak sen düşebilir diyor burada çünkü.
Bunu bunda denemek istemiyorum. Tri'ye düşerse para kaybedeceğim çünkü. Bir daha TT atmak için çok fazla kaynak harcayacağız. <clears throat> Ama test edemiyoruz. Bir daha okuyalım. RMB ile kullanılır, yükseltme işlemi başlar diyor. Hadi bakalım. İnşallah düşmez. Düşerse çok üzülürüm çünkü. Ah, geçti lan. Oğlum bir de düşecekmiş. Bu arada düşecekmiş. Çekici kullanmadı çünkü. Kaç? 8. denemede geçti. Oley be. Aa, of. Nasıl iyi geldi biliyor musunuz mu? Ama çekişleri demek ki <laughs> yansa sıçmıştık abi. Yansa çok fena sıçmıştık. Oh be. Kaç T harcattı bana? 6T'ye yakın bir para harcattı. Ama geçti. Hayat boyu aç kesmeye devam artık. Yapacak bir şey yok. Şunun dayanıklılığını da yenileyelim. Bir tane yeter herhalde.
Ben daha mı lazım? Bundan bir de bu artı basmanın şerefine bir tane de şey gelmez mi abi? Toplama videosu. Gelir bence. Net gelmesi lazım. Kepimiz kaç oldu? Bunun enerjisi yok ama. Begüs kep arttı. Main karakterim bu değil. Galiba 1450'yi geçiyorum kepte ya. Dur bakalım. Bunda muhtemelen geçmeyecek. Böyle hemen giyelim. 1380 maksimum şeyde 1480 olacak. Asıl karakterimde de toplamımız güzel. Tiri küpelere dalınca da 1410 olacağız. Şunlar yeni Trimanoslar gelecek. 1410 olacağız. Ama bu çekişleri ben niye kullanamadım ya? Az da sıçıyormuşum yani. Yani az da GG oluyordu. Bir tane triye düşecekti de. İlk defa bir şeye bastım ama biliyordum bir şeye basabileceğimi ya. O kadar ya para harca, tamam mı? O kadar şanssız ol. Sonunda istediklerimizden biri basıldı. Sıradaki kasap bıçak. Kasap bıçak ama. Kasap bıçağı basacağız. Tesisleri falan toparlayalım, birazcık para kasalım. Bir tane tet kasap bıçağı alacağım. Kromlu basmaya başlayacağız krom biriktikçe. Belki bu jin çekişleri nasıl basıldığını öğrenirim. Onlarla basarız. Güzel, mutlu oldum. Uf, sonunda geçti ya. Vallahi inanamıyorum hala. İlk defa bir şeye bastım ve ilk pen yani. İlk pen basışım bu. Ya, tuvalar hariç tabii. Yani oyunda ilk defa bu kadar değerli bir item bastım galiba ya. Çok da değerli değil. 8.5 T falan ama pazarda bu item değerli yani, bulamazsınız pazarda. Yani zor bulunur. Bakalım hatta pen. Şimdi pazarda 10 tane pen var değil mi? Yani toplam 4 tane satılmış. Yeni pazar geldiğinden beri. Tarihlerine yani fiyatı artacak bu. Yani rahat bir 15 T'ye kadar çıkar bunun fiyatı. Sipariş falan da var. Hatta ilk satılması 10. ayın 19. gününde, 11. ayın 18. gününde, 12. ayın 18. gününde, bir de 1. ayın 17'sinde satılmış bu oyun. Yakın bir zamanda bir tane satılmış. Dediğim gibi çok mutluyum bunu bastığıma. Çok güzel oldu. Şimdi 1380 toplama. Hatta onu ben birazcık şey yaparım. Birazcık daha kastımızda 1400 toplama videosu gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.